Evet, yabancı yatırımcıların en sevdiği hisselerden.
Hisseler.
Çünkü evet, şöyle söyleyeyim. Şimdi yabancılar bildikleri sularda yüzerler ve nasıl holdingler ve bankalarla gittilerse bankalar ve holdinglerle de geri geldiler. Bu sene itibariyle Borsa İstanbul tarafı evet yükseldi ama bankacılık ve holdingler sektörüyle yükseldi.
Hı hı.
Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. İşte atıyorum geçen seneyi afaki söylüyorum 6000'le kapatan Borsa İstanbul tarafı işte bu sene 11.500 seviyelerine kadar gördü ama genele yayılan bir yukarı yönlü hareket yoktu. Şimdi holdingler ve bankacılık tarafı yükseldi. Banka ve holdingi olmayanlar çok da fazla kazanamadı açıkçası.
Hı hı.
Ama son zamanlarda enflasyon muhasebesinden kaynaklı olarak ve sıkı para politikasından kaynaklı olarak iç talebin düşmesi aslında Koç Holding'in iştiraklerinin de karlılıklarının baskılanmasına sebebiyet verdi.
Sebebiyet var.
Şimdi bankacılık tarafında da belki biraz sonra açarız daha detaylı bankacılık tarafını. Banka iştiraki şirkette ikinci çeyreği birinci çeyreğin altında kaldı. O yüzden Koç Holding tarafı da pozitif finansallar açıklamadı. Ama holdingler tarafında, özellikle Koç Holding tarafında ben hala potansiyel olduğunu düşünüyorum. Ve piyasa değerinin net aktif değerini yansıttığını açıkçası hisse senedi şirketin düşünmüyorum. Çünkü şirketin gerçekten içerisinde katma değerli birçok şirket var. O yüzden bunun da göz ardı edilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
175 seviyesinin kırılması durumunda hisse senedinde 200 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 180 seviyesi, 180'in kırılması durumunda da 200 seviyesinin hedef haline gelebileceğini düşünüyorum. Geri çekilmelerde ise 164.30 seviyesi yakından takip edilebilir. Benim beğendiğim şirketlerden bir tanesi.
Bir tanesi. Peki, teşekkür ediyorum.